Manisa Büyükşehir Belediyespor Basketbol Takımı Balıkesir Büyükşehir Belediyespor'la 2 Mayıs Pazartesi günü saat 17.30'da yapacağı maçın hazırlıklarını sürdürdü. Baş antrenör Ceyhun Cabadak yönetiminde yapılan antrenmanda dev adamlar parkede tam kadro yer aldı. Yapılan taktik antrenmanının ardından çalışmalar sona erdi. Oyuncuların şampiyonluk yolunda antrenmandaki hırslı yapısı da dikkat çekti. Büyükşehir Belediyespor Kulüp Başkanı Mehmet Güzgülü, bu sezonu çifte kupayla kapatma hedefimizi sezon başlamadan önce vurgulamıştık. 2021-22 sezonuna Federasyon Kupası'nı alarak iyi bir başlangıç yaptık. Lige ise sezon başında iyi başlayamasak da her hafta üstüne koyarak liderlik koltuğunu devraldık. 2 Mayıs'ta bayramın birinci günü Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne karşı şampiyonluk için sahaya çıkacağız. Şunu da belirtmek istiyorum ki biz bu lige yükselirken de maçımız yine bayrama denk gelmişti. Bu kez Süper Lig'e yükselmek için parkede olacağız. Büyük öneme sahip ve tarih yazmaya bir adım uzak. Büyük öneme sahip ve tarih yazmaya bir adım uzak olduğumuz maçta tüm Manisalıları yanımızda görmek istiyoruz dedi.